Arkadaşlar merhabalar. Bugün 3. dersimizde sizlerle cinsler konusunu öğreneceğiz. Fakat cinslere geçmeden önce kullanacağımız kaynaklardan Russian in Exercises'a bakalım. Üniversitede kullanmış olduğumuz gramer kitabımız gerçekten alıştırmaları çok keyifli, çok güzel ve anlaşılabilir. Bunu internetten bulabilirsiniz. Karonina Hoca'nın kitabı bu. Geçen derslerimizde biz alfabe okuma yazma çalışmaları üzerinde durmuştuk. Sizler düzenli olarak ödev şeklinde çalışırsanız Rusçayı daha çok, daha keyifli bir şekilde ilerletmiş olursunuz. Şöyle kitabımıza bakalım. Yine bugün yapacağımız okuma alıştırmasını kendiniz böyle evde üçer ya da beşer defa hem kitap hem el yazısıyla yazarak gelişiminize katkıda sağlarsınız. Bence bu şekilde ödev yaparsanız. Şimdi okuyalım arkadaşlar. Это улица. Это дом. Это магазин. А это школа. Это автобус. А это трамвай. Bu sokak, bu ev, bu mağaza. Magazin mağaza ya da dükkan demektir. Bu ise okul. A ise demektir arkadaşlar. Bu otobüs, bu ise tramvay. İkinci alıştırmamızı el yazısından okumaya çalışın. Это стол. Это газета. А это книга. Это ручка. А это карандаш. Bu masa. Bu gazeta. Bu ise kitap. Bu tükenmez kalem. Bu ise kara kalem ya da kurşun kalem ya da bu dolma kalem şeklinde de geçiyor arkadaşlar. Это мальчик. А это девочка. Это врач. А это преподаватель. Это студент. А это студентка. Bu erkek çocuk. Bu ise kız çocuk. Bu doktor. Bu ise öğretim görevlisi. Arkadaşlar преподаватель öğretim görevlisi demektir. Hem bayanlar için hem erkekler için de kullanılabiliyor. Bu erkek öğrenci, bu ise kız öğrenci.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Rusça'da cinsler konusuna detaylı giriş yapmadan önce cinsleri neden öğrenmeliyiz? Rusçayı daha doğru konuşabilmek için sıfatları, zamirleri ve geçmiş zamandaki fiil çekimlerini de daha doğru yapabilmek için cinsleri öğrenmemiz gerekiyor. Cinsler Rusçanın temelidir. Peki cinsler kaça ayrılır? Eril, dişil ve orta cins olmak üzere üçe ayrılır. Arkadaşlar başlayalım. Род имен существительных İsimlerin cinsiyeti. Мужской род eril cins, женский род dişil cins, средний род orta cins demektir. Peki biz Rusça'da bir ismin женский род, мужской род ya da средний род olup olmadığını nasıl karar veriyoruz? O kelimenin son harflerine bakarak karar veriyoruz. Yalnızca insan ve hayvan isimlerinin cinsiyeti fiziki farklılık sebebiyle fiziki cinsiyete göre çekimleniyor. Buna dikkat edelim lütfen. Ve Rusça istisnası bol olan bir dil olduğu için istisnaları ayrıca ezberlememiz gerekiyor. Мужской род cinsimizden başlayalım. Мужской род'u biz kısaca М.Р şeklinde gösteriyoruz. Eğer bir kelimenin son harfinde ünsüz harf varsa согласные, i краткое varsa ve istisna olarak мягкий знак varsa bu kelimemiz bizim мужской род cinsimizdir. Stol L harfiyle bitiyor. Nasıl bir harf? L, sessiz değil mi? O zaman hangi cinse giriyor arkadaşlar? Мужской род. Ne demekti stol? Masa. Peki камень. Камень мягкий знакla bittiği için hangi cinsin istisnası oluyor? Мужской род'un istisnası. İşte bizim bunları ezberlememiz gerekiyor. Taş anlamına geliyor. Ve tekrar hatırlatalım. Üzerinde vurgu olan heceler bir tık daha uzun uzatılarak okuyoruz. Университет. T harfi nasıl bir harf? Sessiz harf. Gen. Ne ile bitiyor? Мягкий знакla bitiyor. Haliyle hangi cinsin istisnası? Мужской род'un istisnası. Мужчина. Bakın A harfiyle bitiyor. Bizim kuralımıza uyuyor mu? Uymuyor. Burada ne devreye giriyor? Anlam devreye giriyor. Мужчина adam, erkek demektir. Haliyle bu hangi cins olur? Мужской род cins olur arkadaşlar. Bir de fonetik kurallarda sıkça değineceğiz. Burada мужчина yazılıyor fakat biz bunu fonetik kural gereği böyle okumuyoruz. Мужчина şeklinde telaffuz ediyoruz.
Брат, erkek kardeş demektir. T harfiyle yani sessiz harfiyle bittiği için мужской род cinstir. Magazin, N harfi, sessiz harf, мужской род cinstir. Урок, K, K harfimiz sessiz haliyle ne olacak? Мужской род cinsimize dahil olacak. Студент, T, T harfi sessiz. Film, M sessiz harf. Писатель, мягкий знакla bitiyor. Ve bazı meslek gruplarında sonunda telle bitenler de мужской род ve женский род gruplarına dahil olurlar. Erkek yazar demektir. Словарь, sözlük demektir. Мягкий знакla bitiyor. Haliyle hangi cinsimizin istisnası? Мужской род cinsimizin istisnasıdır. Карандаш, kara kalem, kurşun kalem. Ş, sessiz harfimiz. Дождь, yağmur anlamına gelir. Мягкий знакla bittiği için мужской род istisnasıdır. Автобус, S, S sessiz harfle bitiyor. Чай, i краткая harfimiz. Папа, baba, дедушка, dede, дядя, amca, dayı. Bunlar haliyle fiziksel özellik sebebiyle мужской род cinsimizdedir. Стул, sandalye, кофе, kahve demek ve мужской род cinsimizin istisnasıdır. Y harfiyle biter fakat bu da istisnadır arkadaşlar. Şimdi женский род cinsimize geçiyoruz. Bir kelimenin женский род olup olmadığına nasıl karar veriyoruz? Onun son harfi A, Ya ya da istisna olarak мягкий знак varsa bu şekilde bakarak karar veriyoruz. Yine kısaca J, R şeklinde gösteriyoruz. Машина, araba demektir. Ночь, gece demektir. Sonunda мягкий знак olduğu için bunlara dikkat ediyoruz. Ноч'u gördüğünüz zaman мужской род muydu, женский род muydu ezberleyerek ayırt edeceğiz. Tabii ki de женский род cinsimiz. Школа, okul, работа, iş. Hep sonlarında ne var? A harflerimiz var. Карта, harita, семья, aile, мама, anne, книга, kitap, тетрадь, defter. Yine bir мягкий знак istisnamızdır. Армия, ordu, фамилия, soy isim. Genellikle familia karıştırılır. Aile değil, soy isim demektir arkadaşlar. Экскурсия, gezi, осень, sonbahar. Sonunda мягкий знак var. Dikkat edelim. Турция, Россия, ülke isimleri женский род gruplarımıza dahil olur. Идея, сестра. Женский род cinslerimiz de bu şeklinde. Средний род cinslerimize geliyoruz. Bir kelimenin средний род olup olmadığını sonunda o, y, ya varsa bunlara bakarak belirliyoruz.
More deniz demektir. Окно pencere, золото altın, дерево ağaç, метро metro, пальто palto, письмо mektup, вино şarap. Gördüğünüz üzere bunlar da O harflerimizle biten kelimelerimiz. Солнце güneş, время zaman, имя isim, kafe kafe demektir. Кофе ile karıştırmayalım. Bu A harfiyle yazılıyor. Buradaki ise kahve anlamına gelen kelimemiz ise O harfimizle yazılıyor. Здание bina, лето yaz, общежитие yurt, зеркало ayna, ружьё tüfek.